Esselamu ve rahmetullahi ve berekatuhu Necesiz kızlar Ey siz inşallah ee, Kızlar burada örnek altı kaldı bizim için Birinci konudan Burada değil hesap makinesi kullanarak Aşağıdakilerin sonuçlarını en yakın iki basamaklı ondalığa yuvarlayınız Burada e, kızlar önceden de konuşmuştuk ee, Burada bu hasibeyden bu çıkar ama biz Təbii ki, hesaba qullanan bilmirik e, sınaqlarda və ya şeydə. Və istər bunu əlimizdən yapaq, necə bir yolu var bunu yapmaq üçün. Geçən ildə bundan bunlardan aldıq, onda e, şey rəqəm və ya rəqəmsal bilimsəl olaraq necə işlərix içində. E, Dədığımız kimi, aynən birdə eksiydən artı işləmindən aynən işləri ayırdı. Eksiydən artıda Burada e, sayı bilimsel e, bilimsel bu tabii ki çarpı 10 olmalı. On, o, çarpı 10'a e, bu gibi sayılar manası bilimsel tamam. e, de tamam. Eydi burada dedi eksiden artıda ne derik? Bu onları e, şey ortak diye bir dene Allah ortak e, diye. Ama ne zaman gerekme üstleri aynen olsun. Üstleri bir olsun. Bakın Va burada üsləri bir dəqi. Fə nə aparıq? Gəlləğ üslərin bir edarıq. Necə bir köklərdə danışdıq? Aynən, ə, işləyə bilmərik, gərəkmi bir edəyxin kökləri. Burada da indi onluqların üslərin bir edəyxin birlətməmiz bir lazımdır. Nə üçün? Çünki əksi işlem var. Baxın, burada gəlağın bir də yazmışı özünə əksi işlem idi. Həmin əksi işlem isə o zaman diqqət edarıq onun onların onların üstü neydi? Negatif 4, negatif 3'tü. Ve o zaman her gerek burada bu onlukları e, ortak diye bir tek alım. E, bir tek alınca üstleri aynen deyip bir edim. Nece bir ederim? Gelin rakamlarına bakarım. Sayılarına diyeyim. Burada hangi sayını alabilen e, sıfırdan başlayan. Yani sıfır point olsa daha iyiydi onu o sayını e, alsam veya e, şey Iı, işlesem içinde daha iyi olur. Necə? Gelin burada bunu indirelim. 7.6 ıı, çarpı 10 üst negatif 4. Tamam. Eksi iner. Burada ne yaparız? Bir sayı çekeriz. Yani point yerinden ıı, çabalar. Hara bu tərəfə. Bakın kızlar. Burada dikkat eyleyin. Bir sayı alır. Yani 4 olur. 4 point 1, 3, 5 olur. Güzel. E, çarpı 10, üst Negatif -4 həmən deyirəm -4. Bu necə -4 oldu? Biz demədik axı bir sayı aldıq tərəfə bu yana. Bu yana yani bu 4 bu yana gəldi. Point ögə yerdi. Tamam? Point də imam bu tərəfə yerilir sağ tərəfə. Və biz sayını həyənə aldıq. Negativlər tərəfinə bu yana aldıq tamam. Neçə sayı 1. Əgə bizə po etməsə 2 sayı aldıq. Po etməsə 3 sayı aldıq. Ey də, yəni isterdikimize göre alabiliriz. Ve burada bir sayı aldık. Ne oldu? Hayena negatif de, e, negatifler tarafına. E, burada yan tarafta bak anladım size asıl nerede? Negatif üçlüyü bir sayı negatiflere aldım. Yani ne oldu? Negatif bir kat sayı aldım bir. Hayena negatifler tarafına. Negatifti, eksi 1 de lerdi. Tamam. Ve burada eşit oğlu işaretler aynendi, aynen de toplara Aynen işaret lakin toplara mözünü. Güzel. Ve burada da bunu böyle ettik. Neydi? Ve bunu alırsa istemez bu işlemi yapasa. Sen diye sen negatif 4, negatif 5 oldu. Tamam. İki sayı isteseydik, ihtiyacımız olsaydı. Hatta bu sayı yetişsin. Mesela bu diyağın 5'ti. Bunu 5 etmektedir. 2 sayı alalım Oğlu. 2 sayı 3 sayı Allah ım. Yeter ki olsun yani ki Çi, e, çizsinin üssü birleşsin. Ve burada indi bakın birleşti. Bir oldu. Tamam. Şimdi e, yapabilirim. Diyelim 7.6 eksi 4. Point 135. Tamam. Çarpı 10 üst negatif 4. Bak bir tek aldım. Ortak diye. Indi i̇ndi bunun işlemesini yaparak Burada tabi ki bilirsiniz. E, eksi işlemdi. Tamam. Eksi işlemde dəyimən büyük, e, büyük, sayıdan çıxardırıq. Burada kızlar dedik. Büyük sayı hangisidir? 7 pointlara bakarız. Bunun pointi daha çoxdur. Mənası bu büyüktü burada. Eydi o zaman geldik Diyarıq 7.6 eksi 4.135 eksi de Ondalıqlı sayıları necə əksi art edarıq? Tamam? Necə? Gəllək burada basamaqları bir edarıq. Niçin? Çünki pointli bir saydı. Basamağı burada kaç basamaq istəyirik? 2 dənə, tamam? O zaman 0 əkləyarıq. Gözəl. Eydi, indi gəllək 0-dan 5 çıxsın olmaz. Yanına, yanında, yoktu, burdan Allah yanında, açında da yoxdur burdan Allah. O zaman bura 10 olub, bura 9 olub, bura da 5 olub. Eydi, ondan 1 çıxart 5 qalıq. 9'dan 3 çıkart 6. E, burada 5'dan 1 çıkart 4 kalı. Point ener. 7'dan 4 çıkart 3 kalı. E o zaman gelin. Burada yazarız. 3, point 4, 6, Çarpı 10. Üst 4. Neydi? Eydi burada sonucu değil, sonucu sorda bak. en yakın iki basamaklı ondalığa yuvarlayınız. En yakın iki basamaklı ondalığa yuvarlayınız. Burada neticeyi biz çıkarttık burada. İki basamak yani point'ten sonra burada iki basamaklı ondalık. Burada altının önüne bakar. Yani iki basamak olsun burada. O zaman iki basamak bu üç basamaktı. En akhir basamağımız 5'ti. 5 Beş, tabii ki e uyerer biz diğer 5'ten e, başlar. 5'ten ise verer 5'ten küçük ise vermez. Ve 5'ten büyüktü verer O zaman 1 verirse burada ne olur? 6 7 olur. Eşittir 3.47. Çarpı bu daha yazılmaz. Bitti. E, çarpı 10 üs negatif 4. Burada neticemiz çıktı bunca. Eyde Gelin ikinci ör, e, örneğe. Burada örneğe dikkat etsek artıdı. Tamam. Burada artıdı. Artıdı dedik gerekme bu ondalıkların üstünü bir edelim. Tamam. Eydi. Burada aynen bir dakik. Gelin çalışalım bir edelim. Dedik sıfır pointli sayıları alsak, bir etmək daha işlesek için de daha iyiydi. Eydi. Burada diyelim. E, gelin burada bunu, bunu da işleyelim. Bu 4 tu bu 2 idi. Baxın, ə, üstlərimiz şey idilər, pozitiv idilər. Əy idi, pozitiv idilər. Bu bir təsiri yoxdu. İndi bu 2 çi, ya 2 cissi dəçi olsun, ya cissi də 4dür. 4 çoxdur, yəni yetişməz. Fə gərək məcisini çi 2 etsək. Nə aparırıq? Gəliğ çi, 2 burda sayı aldı bu tərəfə. Hə yana. Bu tərəf nədir? Negativ tərəfni aldı. Əydi. O zaman bir sıfır bir bir sıfır çeksek bir denendi tamam ne oldu negatif birdi bir tek yani sayı bir tek eydi pay eder yani şimdi mesela diyelim bu asıl nerede 4'tü tamam 4'tü bir tek sayı alsam ve negatif bir olu tamam eydi dörtten bir çıkart 3 kalı pay etmedi ulaşmadı çiye tamam o zaman bir sayı daha çeksek ne dersiniz? Yarıq 4 eksi 2 sayı çektik. 2, 2 sayı. Bax, Buradan bu. 2 sayı çektik. Ne oldu? 4'dan 2 çıxart. 2 kalı. Hə, bu tamamdır. Mənası 1 sayı çekenler bay etmedi bizə. E, ee, qalxdıq, ne etdiq? 2 sayı çekmek mecburiyetinde kaldık. O zaman ne deyirik? Burada 2 sayı çektik. 5, bu 0 yazılmaz. 5, e, point 2 tamam 5 point 2 5 çektik bu tarafa point gel bura çarpı 10 üst 2 sen yazarım ki İstersen bunu bunları yan tarafta yap yine özü için hatta bulaşık olmasın artı 7 point 13 çarpı 10 üst 2 tamam indi bir oldu üstlerin gelen sayıları 5 0.2 artı 7.13 çarpı 13 2. Ortak diye aldım özünü. Normal artı işlemi yaparız. Gel yan tarafta aynen. Burada artıdı Önemli diyor ki haksı büyük olsa haksı küçük olsa 2 artı 7.13 eh. Burada aynen basamakları gerek bir daha. Burada 0 eklerim. 0 artı 3 3 2 artı 1 3 point ener 5 artı 7 12 güzel o zaman 12 point 33 çarpı 10 3, 2 Gelen kızlar bir örnəyə. Burada baxın diqqət etsəq burada nə var? Parantez içində 7.83 x 10 üs -1 parantez üzərindəki. Bunun anlamı nədir? Baxın burada diqqət eləyin qızlar, üslərə diqqət eləyin. Üs desək, yəni biz burada deyəndə 2 üs 2 mənasıdır bu 2 2 x 2-dir. Tamam? Və ya diağın 2 üs 3. Burada dikkatli ol. Yani burada 2 3 kere. 3 kere 2. 2 x 2 x 2. Yani bu ne oldu? Yağın bu burada madem üssü 2'ydi. 2 x 2. 2 kere 2. Burada 3'tü manası 3 kere 2 x 2 x 2. 3 2. 3 kere 3 kere 2. 3 kere 2. Üssü hükmüler. Özüne. Sen bu kadar buncasan. Bu kadar buncasan. Şimdi bu üç hükümeleri tabana. esese Tamam. dirisen üç kere çi ayna Tamam. Şimdi burada da parantezin üzerinde çi var. Kare var. Yani bu parantez iki kere öz özüne çarpır. Aynen öz özüne. Yani atsak özün. Bu parantez çi denerdi. Aynen, aynen saydı. Çi denerdi lakin yazar gözüne 7.83 çarpı 10 negatif 5 tamam e, negatif 5 bu bir parantez o bir parantez yarı aynen 7.83 çarpı 10 üst negatif 5 bu kadar daha kareni koymam neden çünkü ben açtım özünü iki parantezdi anlattım diren bu bu iki parantezdi güzel İndi gəlliq e, normal işlər. Burada çarpmada çarpmadı işte. Bak artı eksi falan yoktu Dikkat et bura. Artı eksi de onluğu e, ortak diye alırdık Lakin burada, burada ne çarpma Çarpmadı normal. Sayılar çarpılır. Tamam. E, Onluklarda da normal aynen çarpılır. Necə size Evet kızlar. Ve burada dedik çarp çarparıq indi sayıları bu sayı sayıdan sayını çarparıq ikisini və 10-la 10 baxın necə sayıdan sayını çarpsaq çıxar bizdə təbii ki yəznəvi şəkildə deyirəm 6 1 hesab edin it house o özünüzdən -öz -öz o oturun yapın yəni 7.83 x ayna 7.83 burada pointlər qəhar nədən çarpı əməliyyatında qəhar tamam Kaldırırsan özünü. Normal çarparsan 3 çarpı 3. Sonra 3 çarpı 8. Sonra 3 çarpı 7. Sonra gelesen 8'e. 8 çarpı 3. 8 çarpı 8. 8 çarpı 7. 7'ye gelesen 7 çarpı 3. 7 çarpı 8. 7 çarpı 7. Çıkar bizim için 6 bir point. 0 3. 8 3. Gelin yapalım. 3 çarpı 3. Koyun yapalım şeyden 3 çarpı 3 9 eder 3 çarpı dedi 3 çarpı 3 9 eder 3 çarpı 8 24 4 2 elde 8 çarpı 7 56 8 çarpı 7 56 2 daha 58 58 Gelin 8'e, 8 çarpı 3, aynen e, 24, 4, 2 elde, aynen. Bakın ne de sayıları. Bıra dikkat edin. Gelin 24, 7, e, e, 8'e geldik, 8 çarpı 3, 24, 8 çarpı 8, e, 64, 64, 2 daha, 66, 6, 6 elde. 8 çarpı 7 56 56 6 daha 62 gel 7 7'ye 7 çarpı e, 3 bakın bir basamak sonrası 3 basamak çünkü 7 çarpı 3 21 e, 21 1 2 elde 7 çarpı 8 56 57 58 8 5 elde 7 çarpı 7 49 5 daha burada kızlar dikkat etsek 21 çıkarı, 21 22 23 oldu burada 3 2 elde burada da şey 7 çarpı 7 7 49 2 daha e, e, burada yanlışlarımız olubdu bax çi e, edər bu da çi olu çi olmalıdır baştan yaparsak e, tamam oldu daha hadi o tamam indi gel ağın kızlar bu 9 çıxar burada 8 e, 10 eder 0 bir elde Burada diyeğen 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 3, 1 elde. 10, 11 eder. 1, 1 elde. Burada da 6. Gelin basamaklarımız sayı. Ne tek sayımız var pointte? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. O zaman burada diyeğen eşittir. 6 bir, point üç, sıfır, sekiz, dokuz, çarpı 10 üstüne getir 5 güzel şimdi burada kızlar eee, diğer bize e, şey ondalıklı bak geçen yılda bunu aldık burada daimen dikkat etsek bir bir sayı kalmalıdı iyiydi yani böyle çıksa ne derik hemen sen geldik eşittir diyerek altı diyerek point biri atarak bu tarafa bu tarafa gelir bir, sadece bir rakam da buradan alak 3. Bunlar daha yazılmaz. Neden? Çünkü sualde gösterdim size az önce. Sualde bak ne yazıyor? Burada değil. en yakın. En yakın iki basamaklı olsun. Ve burada indi biz bu biri gelince daha bu yana iki basamak oldu. Point'ten bu yana iki basamak oldu. Ve e, şey. E, bunlar daha yazmıyoruz. Burada geçsek e, ee, çi basamağımız en son basamak 3'tü. 4 5'ten azdı yani vermez 1'e. Bir, bir, e, bire böyle kalı o zaman indi gelak tek mileler diğer çarpı 10 burada bakak ne oldu burada negatif 5 bak negatif 5 böyle der ki bir bir geldi bu çere bu tarafa. Bak geçen yıl bunları almışız ha. Bir bu yana gel. Ha yana geldi pozitif tarafına. Eydi. Kat sayı 1 tek. 1 tek attı ha yana pozitif taraf ne? Ve diğer artı bir. Ha, neye Dikkat eyle. Ve ne der? İşaretler tersi. Tamam. Ee, ha, burada şey etmedik. Ee, burada bunu çarpmadık. Ha, negatif bir. Ee, burada da çarpsak. Bunları, bu, çarpı da üstler ne deriz? Kemillemedik biz burada. Ee, üstler toplanır. Ve burada ne olur? negatif beş negatif beş artı negatif beş Çarpmada üstler toplanır Ede Fırın oğlu e, işaretleri aynı endi Aynen işareti endirim toplarım Beş beş eder Yani burada on Eğidi Şimdi burada Şimdi e, burada ne olur 10 Biz demedik bir sayı gel burada 10'du diye yazdık 10 -10 + 1, tamam? İşarətlar tərsi, böyük sayın işarətini alıq, eksiyə aparıq. 10-dan 1 çıxar, 9 qalır və -9 olar. Ey də bu belə. Gələk o bir nümunəyə. Gələk digər nümunəyə. Baxın qızlar, burada diqqət etsək, bölmədi. Bölmədə nə edərik? Bölmədə dedik çarpı ilə bölmə aynəndir. Ee, artı eksi e, aynəndir yani şey etməği. Burada bölmədə dedik e, şey normal aynə sayılarımız bölmə işləmi yaparıq. Onluqların üstüləri olu olur? Eksi olunu. Hə. Bu gerekme hiç bu qaidədir. Bu kuraldı Gerek hiç yadınızdan çıxmasın. E, çarpmada üstlər bizdə toplanı. Bölmədə üslər nə olur? Eksi olur. Bunu keçən ildən almışıq. Eydi, indi gələ aha, burda normal. Eee, ortaq falan almarıq. Aynə saylarımızı bölməyə dərik. Böllüy. Eydi, bölmə burda ondalıklı bir saydır. İndi burda sən necə yapağın, nə şəkildə yapağın, heç qorxma. Burada bakın. Pointten sonra ne sayımız var? 2 tane. Pointten sonra ne sayımız var? 2 tane. Tamam. O zaman madem 2 tane 2 çi çiğ yedi. Diyelim ki point pointten kaldırıyoruz. Aynen çarpma kimi. Ama aynen ise ha. Aynen ise özün Ve kaldırır, diğer 4 486 bölü 55. Neydi? 51. Burada gəlir, 486 486'da neçe 55 var. Çoxdur, edə bilmirəm. Ne yap? Buradan birlər basamağının bir dənə, birlər basamağının bir dənə tut. Yarıq 48'de neçe 5 var? Neçe 5 var? Hesab etsək 9 deyelim. Yani. 9. Gələm deyelim. 9 çarpı 5, 45. 5, 4 elde. 9 çarpı 5, 45. 4 daha, Kırk bir, 47, 48, 49 yedi, İndi sekiz, kırk dokuz. dokuz. Şimdi burada eksi yaparız. 6'dan beş çıkart. Ne kalır? Bir. Burada sekizden dokuz çıkart. Olmaz. Yan aşağısından da atsak burada dörtü üç olu üçten olmaz. Ve bu halette ne yaparız? Gelir burada dokuzu bir tane indiririz. 8 ederiz bunu. İyi de çünkü e, cevap fazla çıxırı olmurur. Yenidarıq. Burda 9-u endiririk 8-ə. E. Bir də deyarıq. 8 x 5 40 edər. Tamam? 0 4 deldi. 8 x 5 yenə 40. Dörd daha 44. Bax, indi burda əy oldu. 6 normu 6-dan heç bir şey çıxmasın. 8-dən 4 çıxar 4 qalı. Burda da 0 verdi. İndi 40 6-da nəsa var? 55 yoxdur. Nə dərək burda e, şey. Derik, 8 8 5, e, 0 əkləyərik. Burda digər point qoyarıq. Burda da 0 əkləyərik. Qırmasının döyənəğin birdə 8 yapağın. 8 x 1 40 edər. 0 40-da 8 x 1 yenə aynən 40 edər. 4 daha 44. Və burda diyarıq. E, Aynən 20, 20-dən neçə 55 var? Olmaz. 0 eklərik. 200-dən neçə 55 var? Yaxın 4. 4 x 5 = 20. 0 çıldı. 4 x yenə 20, 21, 22 edər. Baxın, burda yenə çox çıxdı və 3-ü endirəq özün. Və gərək yoxdu daha. Eee, kəmləmsə o nz çıxdı, yəni. 8.63. O zaman 8 0.83 x 10^3 deyəcək. Burada üslərin elə yarıq eksi aparıq. Yəni 2 - 5 olar. = bu yenə nsin x 10^3. Burada işarətlər tərs. Belə bir sualın işarətini alıq, eksiyə aparıq. 5-2 çıxart 3 qalı. Negativ 3. Burada qızlar bunca çıxdı. Yəni bölmədə diqqət etsək Ənca gördüyüsünüz necə yaptık. Üzüm bölmə ağacı e, bölmə ağacı yaptık və çıxartdıq cavabımızı. Ondan sonra üslərdə eksi yaptık niçin? Çünki bölmədə deyirik üsləri eksi yaparıq. Amma çarpıda üsləri e, toplarıq. Və burada xatırlayın gərəkmə işlərimizə. Əgər soru zəng oldu, bir də təkrarlanma istədiyiniz, yenə yaparıq. İnşallah. Ha, burada bir şeyimiz de var idi. Ee, dedim, doldu edim siz için. Alıştırmalarda varımızdı şey. Burada alıştırmada e, istedim bunu açıklayayım siz için. oca diye siz bu nece oldu? Bu aynen diyerek ede bir atağın özün diyerek çi parantezi e, kök 7 eksi kök 2 bir de parantez kök 7 eksi kök 2 tamam burada e, normal nece atarık parantezi paylaarak birinci birinciye çin, bir ikinci de birinciye ikinciye çarpma yaparak bu bir ikinci yol var bu birinci e, yöntem ikinci yöntem ede bir bir kuralımız var yani baksak parantez kare var kural var ama bu kural bu az önce yaptığımız çarpmaya bu üssü var. Buna tatbik olunmaz. Bu yok. Lakin bu, bunun gibi sayılarımız olsa çi sayı tamam eksi işlemde karesi var. Edebilah bunu tatbik edelim. Ama bu mavzu, ayrı mavzuatta var. bu kamil. E, kısa bir yol istirse kurala göre bunu yapabilir kural diye ee, burada ne diyerek kuralımız var Bak dikkat telavu burada aynen yani bak e, demiştim size çıkara farkı çıkara farkı bir, bir parantezde eksi olu bir parantezde artı olu e, birinci terim birinci terim aynen olu çinci terim çinci terimle aynen olu tamam lakin burada dikkat telavu kızda farkın bilin burada ne diye diye şeydi e, aynen parantezde lakin çiçerede yani burada eksidi burada da eksidi bu fark var. Bak mekat olun. Lakin terimler de aynandı. Aynen ol, aynen olmaz önemli olan ki e, çi parantez aynandı. Bakın işaretler. Fe, burada kuralımız var kullanabilir. Birinci yol bu deyir. İkinci yol kural ne deyir? E, adı da e, şey e, Kara farkı. Kare farkı. Kare farkı. O konuştuğum size için neydi? İki kare 2 kare farkıydı. 2 kare farkı. Tamam? 2 sayı ama bu kare farkı. Bak. Kuralın oğlu birinci terimin karesi. Birinci terimin karesi. Neydi? artı veya eksi. Bak, artıysa artı, eksi ise eksi. Parantezi nerede asıldan? E artı 2 e, kuralda adı çarpı birinci terim böyle yazdım t te terim çarpı ikinci terim artı bu ikinci de artı olur yani keyfime kalmaz ya artıya eksi artı kesin artıdır kuralda adı ikinci terimin karesi olur bu burada ne olur bunu yapsam derim yani bunu bu birinci yol idi hiç Burada asıla baxırıq. Burada birinci terimin karesi olu 7'dir. Burada eksi de eksi kullanacağım. 2 kuralda adı çarpı birinci terim kök 7 çarpı ikinci terim kök 2 artı ikinci terim kimdi? Kök 2 kare. Şimdi gelelim sonu çıxardarım. Burada kök 7 kök 7 7 çıxar o gider eksi 2 2 e, burada kökler aynen der ki hatta şey daha diğer 7 çarpı 2 14 eder yani 2 kök 14 artı burada da 2 eşittir saydı bu da saydı normal art işlemi yapabilirler eydi burada işaretler e, neydi? nerede aynen bak bu işaret önündeki pozitifti Bu da pozitivdir. O zaman 7-dən 2-9 edər. 9 - 2 o gök 14 edər. İstədim bunu açıqlayım siz üç, hətta çaşqalmayasınız. İnşallah, anlamış olduğunuz, e, anlamış olduğunuz, bir şey anlamadığınız, vaxtınız, eee, zordu. Bir də təkrar edərəm siz üç. Hangi nöqtəni bilmirsinizsə, bir də təkrar edərəm siz üç, inşallah.